Aurland, Norveç'in muazzam güzellikteki fiyort kasabası. Kristal berraklığındaki suları, dik yamaçlı dağları ve kartpostal gibi manzaralarıyla Aurland. Bazı güzellikler sadece sessizlikte anlaşılır ve bu manzara sessizliği hak ediyor. Aurland'da kaldığımız yere bir de karşıdan bakalım. Bu küçük kasabanın tam karşıdan görünüşü böyle. Burada yapılabilecek tek şey doğayla baş başa vakit geçirmek. Flåm ile arasında yaklaşık 10 kilometrelik bir mesafe var. Flåm'a yürüyerek gitmek çok elverişli olmasa da bisikletle gidebilirsiniz ya da otobüsü kullanabilirsiniz. Buranın manzarası sabah ayrı güzel, öğlen ayrı güzel ve akşam ayrı güzel. Şu anda Nisan ayının ilk günleri. Hava sıcaklığı 5-6 derece. Su sıcaklığı da aynı şekilde. Ve yapılacak en güzel etkinlik tabii ki de saunadan sonra fiyorda atlamak. Bu deneyim için biletlerinizi fjordsauna.com adresinden alabilirsiniz. Yanınızda gelirken terlik ve havlularınızı getirmeyi unutmayın. 1,5 saat boyunca size rezerve ediliyor. Akşam saatleri de oldukça keyifli oluyor. Bir de termosunuzu unutmayın, suyunuzu. Saunadan çıkıp buz gibi fiyorda atlamak hayatta en az bir kez yaşanması gereken anlardan. Burada yapılabilecek bir diğer etkinlik fiyort turuna katılmak. Norveç sitesinden biletlerinizi alabilirsiniz. Flåm'dan hareket eden fiyort turları Aurland iskelesine uğrar ve buradan yolcuları alarak yoluna devam eder.
Bu feribotlar bile o kadar sessiz ki. Norveç, dünyanın ilk tamamen elektrikli feribotlarını kullanan ülkelerinden bir tanesi. Fiyort turu sırasında sadece suyun sesi ve doğanın sesini duyuyorsunuz. Sıfır emisyon, sıfır gürültü. Sadece suyun şefkatli sesiyle ilerleyen elektrikli feribotlarda gerçek Norveç huzurunu yarın biz de deneyimleyeceğiz.